Merhabalar. Bugün ım, soru cevap videosu yapıyoruz. Evet. İlk kim attıysa ondan başlıyoruz. Heh, Bekir'den başlıyoruz. En sevdiğin agan demiş. Benim ilk sevdiğim arkadaşım, yani benim ilk arkadaşım Ebu A E oldu. Zaman Balls neden oldun? Açıkçası ona cevap veremem çünkü veren cevap verecek su, e, cevabım yok. Hangi takımlısın? Galatasaray. Sana göre en bizden en zeki, güçlü, geri dönüşü, barışçıl, yardımsever kim? E, bunu en çok bana eskiden e, e, Ebu A E yapıyordu. Ama şimdi e, biraz azaldı. Pikseli bıraktı. Yaşın kaç demiş. Yaşımı söyleyemem. Şimdi aynenden başlıyoruz. En sevdiğin kişi. Yani ben buna bir şey diyemiyorum ama en sevdiğim en sevdiğin kişi. Hmm. Açıkçası, açıkçası düşündürüyor. Ben üç kişi söylemek istiyorum ya da dört. bir. Utku. iki. Bekir. üç. Aynen. dört. Ebu A E. En sevdiğin kanal. En sevdiğim kanal mister Beast çünkü ara sıra izliyorum. Neden YouTube'a YouTube'a başladın? Ee, bir tane bilmem bir tane benim bir ülkem var. O zaman kırmızılar kırmızılar e, Türkiye vardı işte. Yani Türkiye dedim, hemen gösteriyorum. Evet, şu Türkiye, bu ülke. Gördüğünüz gibi. Ona eskiden yardım ediyordum ama sonra kendi kendi bir ülkemi yapayım dedim. Ondan sonra büyüdükçe kanal kanal açayım dedim. Sonra Mavi Balls oldu. Evet, en sevmediğin YouTuber. Batuhan Arslan, bilmem sevgilisinden prim kasıyor o. Ee, soru cevaptan sonra ne zaman video gelecek? En müsait olduğum zaman gelecektir ama onu bilemem ne zaman oldu. Ne zaman çekeceğimi bilemem. Pixel'de en takdir ettiğin kişi. Hmm.
Nasıl cevaplasam bilmiyorum. Hmm. Şimdi düşün, uzun bir düşünmeyi düşündüm. Ben yine Ebu A E diyeceğim çünkü o eskiden onunla ülkemi geliştiriyorduk çok. Evet, bu kadardı ve bay bay.